Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Berkan Başak. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu iki bin on sekiz yılına ait liselere geçiş sistemi veya L G S olarak adlandırdığımız sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridinin şekilde gösterildiği gibi gelecekte hep sular altında kalacağını ileri sürmektedir. Uzmanların ileri sürdüğü bu değişime aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi yol açabilir? Şekle baktığımızda gelecekte kıyı şeridindeki bazı evlerin sular altında kaldığını görebiliyoruz. Peki bu durum nasıl gerçekleşebilir? Deniz seviyesindeki bu yükselişin sebebi kutuplardaki buzulların erimesidir. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği. Ormanların miktarı artırılarak karbondioksit dengesinin sağlanması diyor. Dünyada ormanların miktarının artması sonucu karbondioksit dengesinin sağlanması dünya açısından olumlu bir durumdur ve buzulların eriyerek deniz seviyesinin yükselmesine sebep olmaz. B seçeneğine bakalım. Buzul miktarının artarak daha fazla alanı kaplaması diyor. Deniz seviyesinin yükselmesinin sebebi buzul miktarının artması değil, eriyerek azalmasıdır. Buzul miktarının artarak daha fazla alanı kaplaması ise deniz seviyesinin yükselmesine değil, tam tersi alçalmasına sebep olur. C seçeneğine bakalım. Ozon tabakasının incelmesinde etkili olan gazların kullanımının azaltılması. Ozon tabakasını incelten en önemli etken kloroflorokarbon gazlarıdır. Bu gazların kullanımının artması yoğunlukları havadan düşük olan kloroflorokarbon gazlarının atmosferin üst katmanlarına kadar çıkmasına sebep olur. Stratosferde biriken bu gazlar güneş ışınlarının da etkisiyle ozon moleküllerini parçalayarak ozon tabakasının incelmesine neden olur. Ozon tabakasının incelmesi ise güneşten dünyaya gelen mor ötesi ışın miktarının artması sonucu en başta insanlarda göz ve deri sağlığı olumsuz etkilenir. Bunun yanı sıra mor ötesi ışınlar bitkilerin gelişimini de olumsuz yönde etkiler.
Kloroflorokarbon gazları aynı zamanda sera gazlarından birisidir. Yani kullanımının artırılması halinde güneş ışınlarının bir kısmının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyici özelliğinden dolayı küresel ısınmaya sebep olur. Bu da buzulların erimesi sonucu deniz seviyesini yükseltir. Burada bu gazların kullanımının azaltılması dediği için uzmanların ileri sürdüğü değişime yol açmaz. D seçeneğine bakalım. Fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının artırılması. Fosil yakıtların yanması sonucu atmosfere sera gazları salınır. Sera gazları güneş ışınlarının bir kısmının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlardır. Bu gazlar dünyanın sıcaklığının korunmasına katkı sağlar. Bu olaya sera etkisi dendiğini hatırlıyorsunuz. Fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının artması sonucu sera gazı salınımı da artar ve sera etkisinin artması dünyanın ortalama sıcaklığını artırır. Yani küresel ısınmaya sebep olur. Küresel ısınma dünya üzerinde birçok etkiye sebep olur. Kutuplarda buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi, uzun süreli kuraklıklar, birçok bitki ve hayvan türünün neslinin azalması küresel ısınma kaynaklı çevre sorunlarına örnek verilebilir. Yani uzmanların söylediği gibi deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridinin gelecekte sular altında kalmasına bu olayın gerçekleşmesi yol açabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. Bilim insanları taşıma sırasında dökülen petrolün toprakta oluşturduğu kirliliğin K ve L bitkileri kullanılarak azaltılabileceğini göstermek amacıyla bir proje başlatıyorlar. Bilim insanları dökülen petrolü bitkiler kullanarak ortamdan uzaklaştırmayı başarırsa bu bitkilerin genlerini daha hızlı büyüyen bitkilere aktaracaklar. Elde ettikleri genetiği değiştirilmiş bu bitkileri de petrolü topraktan daha hızlı bir şekilde uzaklaştırmak için kullanacaklar. Bu proje kapsamında aşağıdaki işlemler gerçekleştiriliyor. İlk işleme bakalım. altı adet özdeş toprak alan seçilip bunlardan iki grup oluşturuluyor. Bakın birinci grup solda, ikinci grup sağda. Petrol birinci gruptaki üç özdeş toprak alana birer birim. Bakın birinci gruptaki alanlarda birer birim petrol var. İkinci gruptaki üç özdeş toprak alana da üçer birim karıştırılıyor. Bakın burada da üçer birim karıştırılmış. Ve dikkat ettiyseniz gruplarda İlk alanda bitki bulunmuyor. İkinci toprak alana K bitkisi dikiliyor ve üçüncü toprak alana da L bitkisi dikiliyor. Uygulama sonunda topraklarda kalan bu petrolün miktarları grafikteki gibidir. Bakın grafikte bitkisiz toprak, K bitkisinin ekili olduğu toprak ve L bitkisinin ekili olduğu toprak farklı renkteki sütunlarla gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Grafiği incelediğimizde bitkilerin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında etkili olduğunu görebiliyoruz. Bakın birinci grupta, yani bir birim petrol karıştırılan toprakta bitkisiz alanda, bakın şu bitkisiz alanı gösteriyordu. Uygulama sonunda kalan petrol miktarı bir birimin çok az altındayken K ve L bitkilerinin ekili olduğu toprakta bitkisiz topraktakine göre bir birimin daha altında. Bakın bu ortadaki K bitkisi, hemen yanındaki de L bitkisi. Bunu ikinci grupta daha net görüyoruz. İkinci grupta bitkisiz toprakta kalan petrol miktarı bakın üç birimin biraz altındayken K bitkisinin ekili olduğu toprakta, K bitkisi en koyu renkle gösterilen bakın buradaki bir birimden biraz fazla, L bitkisinin ekili olduğu toprakta ise en sondaki de L bitkisini gösteriyor. İki birimden biraz fazla petrol kalmış. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği, K ve L bitkileri petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında hiç etkili olmadığı için daha hızlı büyüyen bitkiler seçilmelidir diyor. Grafiği incelediğimizde bitkilerin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında etkili olduğunu söyledik. Bu sebeple bu ifade söylenemez. B seçeneğine bakalım. K bitkisinin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genlerinin hızlı büyüyen diğer bitkilere aktarılması daha uygundur diyor. Grafiği incelerken K bitkisinin ekili olduğu toprakta L bitkisine göre daha az petrol kaldığını söyledik. Bu sebeple K bitkisinin petrolü ortamdan uzaklaştırmakta daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani K bitkisinden alınacak petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genler hızlı büyüyen bitkilere aktarılırsa petrol ortamdan daha hızlı uzaklaştırılabilir.
C seçeneğine bakalım. L bitkisinin petrolün ortamdan uzaklaştırılmasından sorumlu olan genlerinin hızlı büyüyen diğer bitkilere aktarılması daha uygundur demiş. L bitkisi K bitkisine kıyasla daha az petrolü ortamdan uzaklaştırdığı için L bitkisinin değil, B seçeneğinde de söylediğimiz gibi K bitkisinin genlerinin aktarılması daha uygundur. Bu ifade söylenemez. D seçeneğine baktığımızda L bitkisi çok hızlı büyüdüğü için petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında K bitkisinden daha etkili olmuştur diyor. L bitkisi değil, K bitkisi petrolün ortamdan uzaklaştırılmasında etkili olmuştur. Bunun yanı sıra bitkilerin büyüme hızlarıyla ilgili de bir bilgi verilmediği için bu ifade söylenemez. Söylenebilecek olan ifade, yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. Ahmet çarşıda bir dükkan önündeki görevlinin şekildeki gibi K kolunu çevirdiğinde perdenin P çubuğuna sarılarak yukarı hareket ettiğini görüyor. Bakın görevlimiz burada ve K kolunu çeviriyor ve buradaki perde yukarı hareket ediyor. Basit makinelerin bulunduğu bu sistemde kısımlarından hangileri kuvvet kazancı sağlar diyor. Şimdi bu kısımların nasıl hareket ettiğini birer birer inceleyelim. İlk maddeyi okuyalım. Görevli iki R uzunluğundaki K kolunu çevirdiğinde L çubuğu dönmektedir diyor. K kolu ve L çubuğunun olduğu kısma baktığımızda, bakın K kolunu göstermiştik zaten. L çubuğu da burada, yani birleşim yerleri şu nokta. Görevlinin buradaki kol sayesinde L çubuğunu rahatlıkla döndürdüğünü görebiliyoruz. Burada L çubuğunu küçük silindir, K kolunu ise büyük silindir olarak düşünürsek bu kısmı çıkrık olarak da adlandırabiliriz. K kolu olmasaydı L çubuğunu döndürmek için görevli L çubuğunu avucunun içerisine alıp daha büyük bir kuvvet uygulayarak ancak döndürebilirdi. Veya iki R uzunluğundaki K kolunun uzunluğunu artırdığımızı düşünelim. Kuvvet kolu artacağı için kuvvet kazancı da artar ve daha küçük bir kuvvetle L çubuğu döndürülebilir. Sonuç olarak K L kısmında kuvvet kazancı sağlanmıştır diyebiliriz. İkinci maddeyi okuyalım. L çubuğu döndüğünde R yarıçaplı M dişlisini döndürmektedir. Bakın L çubuğunun burada olduğunu söylemiştik. M dişlisi de şu kısımda, hatta burada daha büyük halini görebiliyoruz.
Burada L M kısmına odaklandığımızda L çubuğu ile M dişlisinin merkezleri çakışık. L çubuğunu küçük silindir, M dişlisini büyük silindir olarak düşünecek olursak bu kısmın yine bir çıkrık olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu sefer L'den M'ye bir aktarım olduğu için kuvvet kolu yük kolundan küçüktür ve kuvvetten kazanç sağlamaz. Hatta kayba neden olur. Bu yüzden L M kısmını alamayız. Üçüncü maddeyi okuyalım. M dişlisi kendisiyle özdeş olan N dişlisini döndürmektedir. M dişlisi ile N dişlisi, bakın N dişlisi de burada, özdeş olduğu için M dişlisinden N dişlisine sadece kuvvet ve hareket aktarılmış olur. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yoktur. Bu yüzden bu kısmı da almadık. Dördüncü maddeye baktığımızda N dişlisi döndüğünde P çubuğunu da döndürerek perdenin aşağıya veya yukarıya doğru hareket etmesini sağlamaktadır diyor. N dişlisi R yarıçaplı olduğundan büyük silindir. P çubuğunu ise, bakın P çubuğu burada, küçük silindir olarak düşünürsek bu kısmı bir çıkrık olarak adlandırabiliriz. Burada kuvvet aktarımı N dişlisinden P çubuğuna doğru olduğundan N dişlisinin R yarıçapı P'nin yarıçapından büyük olduğu için kuvvet kazancı sağlanır. Bize soruda hangileri kuvvet kazancı sağlar dediği için doğru cevabımız K L kısmı ile N P kısmı, yani bir ve dördüncü kısımlar bulunan D seçeneğidir. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. Özdeş kutular, özdeş sabit makaralar ile ipler kullanılarak şekildeki gibi K, L ve M sistemleriyle depolara çıkarılmaktadır. Bu sistemlerde kutular depolara aynı şekilde çekilerek çıkarılırken durumlarının araştırılması için hangi sistemler kullanılmalıdır? Sürtünmeler önemsenmeyecektir. Şimdi durumlarımıza bakalım. Birinci durumda uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığı araştırılacak. Bu durumun araştırılması için farklı yükseklikte eğik düzlem bulunan sistemleri seçmeliyiz. Çünkü eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığı araştırılıyor. Tabii bunu yaparken eğik düzlemin yüksekliği dışındaki her şey aynı olmalı. Eğik düzlemlerin yüksekliklerine baktığımızda K sistemindeki eğik düzlem üç, L sistemindeki yine üç ve M sistemindeki ise iki metre yüksekliğe sahip. Farklı olanları seçmemiz gerektiği için K ve L sistemini seçemeyiz. Çünkü bunların yükseklikleri aynı. K ile M sistemlerindeki eğik düzlemleri seçebilir miyiz? Yükseklikler farklı. Evet, bakın biri üç metre, diğeri iki metre. Ancak ne demiştik? Bunun dışındaki her şey aynı olmalı. Baktığımızda eğik düzle-, düzlemlerin uzunlukları da farklı. K beş metre, M ise dört metre. Eğer K ile M'yi seçersek hem yükseklik hem de uzunluk değiştiği için uygulanan kuvvetlerin büyüklüğü yüksekliğe mi bağlı yoksa uzunluğa mı bağlı anlayamayız. Peki L ile M'yi seçebilir miyiz? Yükseklikler farklı olmalı demiştik. Bakın L üç metre ve M iki metre. Peki bunun dışındaki her şey aynı mı? Evet, bakın eğik düzlemlerin uzunlukları, makaralar, ipler özdeş. O zaman ilk durumun araştırılması için L ile M sistemi seçilmeli. Seçeneklerde B ile D seçeneğini eliyoruz. Çünkü L ve M seçilmeli dedik birinci durum için. Şimdi ikinci durumu okuyalım. İkinci durumda ne diyor? Uygulanan kuvvetlerin eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığı. Buradaki işaretlemelerimizi de evet, sildik. Eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığı uzunlukları farklı olan eğik düzlemler seçilerek araştırılabilir. Yani L ile M sistemindeki bakın eğik düzlemlerin uzunlukları aynı olduğu için bakın ikisi de dört metre, bunları seçemeyiz. Ya K ile M ya da K ile L seçilmeli. Bunlar arasında karar verirken de uzunluk dışında diğer değişkenlerin sabit olması gerektiğini unutmuyoruz. K ile M'ye bakalım. Uzunluk dışındakiler aynı mı? Bakın yüksekliklerin aynı olması gerekirken K'de üç metre, M'de iki metre yükseklik. K ile L'ye baktığımızda yükseklik de dahil olmak üzere diğer değişkenler sabit tutulduğu için ikinci durumun araştırılması için K ve L sistemleri kullanılmalıdır. O halde doğru cevabımız bakın K ve L C seçeneğinde var. C seçeneğidir.
Milli Eğitim Bakanlığımızın iki bin on sekiz yılında yapmış olduğu sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sorularının çözümlerine bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Sizler de o zamana kadar ders kitabınız ve E B A nokta gov nokta T R'den yararlanarak çözdüğümüz sorularla ilgili konuları tekrar edebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim.